Arkadaşlar, arkanıza yaslanıp yoğurt nasıl yapılır konulu animasyonumuzu izlemenin keyfini çıkarın.
Kızım kusura bakma, annen eve süt almamı istediği için biraz geç kaldım. Senin okulun nasıl geçti?
Biliyor musun, bugün öğretmenimiz evde yoğurt yapmamızı istedi.
Çok güzel, annen yardımcı olur sana.
Kızım, okulda neler yaptınız, anlat bakalım.
Anne, okulda eşeysiz üremeyi işledik. Öğretmenimiz konuyu daha iyi kavramamız için evde yoğurt yapmamızı istedi.
Aa, ne güzel, beraber yaparız.
O zaman ben ödevlerimi bitireyim. Birlikte yoğurt yaparız anneciğim. Aa, yoğurt İngilizce'de aynı yazılıyor. Acaba yoğurt neden İngilizce'de aynı yazılır?
Yoğurt ilk kez Türkler tarafından bulunmuştur ve dünyaya Orta Asya'dan yayılmıştır. Ayrıca Fransızlar yoğurdun besin değerinin yüksek olmasından dolayı ilaç olarak kullanmıştır.
Gerçekten çok ilginç. Bunları bilmiyordum. Öğrenmem iyi oldu. Peki yoğurt nasıl yapılır? Bunu da hemen öğrenmeliyim.
Sütü tencereye koyup orta ateşte kaynatıyoruz. Daha sonra kaynayan sütü ocaktan alıp ılımasını bekliyoruz. Süt ılıdıktan sonra bir bardağın içine yoğurt ve tuzu koyup iyice karıştırıyoruz. Karıştırdığımız yoğurdu tencereye döküyoruz. Tenceredeki sütün güzelce karışmasını sağlıyoruz ki her yanı mayalansın. Daha sonra mayaladığımız yoğurdu dinlenmesi için üstünü bezle örtüyoruz.
Gerçekten annemin dediği gibi yoğurdun yapılışı kolaymış. Anne, yoğurt yapalım mı?
Kızım, bu sabırsızlık niye? Ben işlerimi bitirene kadar sen de tencerede sütü kaynatabilirsin.
Peki anne. Anne, sütü mayalamak için yoğurt kullandık. Peki ilk sütün mayalanması işlemi nasıl yapılmıştır?